Alperen'cim genç işte, nereden bilsin? Moulin, Moulin, Moulin Rouge, Moulin, Moulin Rouge. Moulin Rouge. Cihan sen değil. Müzikal filmlerden.
Müzikal belki olabilir.
Ha? Ama emin değilim dedim zaten.
Evet.
Ben de sorarım. Titanic falan dedim. Şu ha çok meşhur Titanic pozu yapmayalım Fikri senle. Ben mesela senin Jim'in üstüne oturayım. Şöyle gidelim. Seni görünce hep o gelir. Böyle la. İlk çarkınızı aldınız. Beliz sendeyim. Tüm dikkat bak, pür dikkat sendeyim. Ne?
Yani müzikalle hiç uzaktan yakından alakam yok.
Müzikal filmlerden birini söyleyin de çıkan La La Land. Oo, La La Land. Moulin Rouge.
Ve ikinci çarkı.
Deme. Hadi. Gerçekten.
Hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Ve ikinci çarkı.
Kadir?
Yani benim de pek ilgi alanımda değil ama söylemiş olmak istiyorum.
Kümelenin, kümelenin.
Aynen öyle.
Ne?
Söylemiş, <laughs> aynen öyle dedim. Bu benim yani.
Kümelenin, kümelenin. Ben orada düşüneyim diyor Kadir.
Yani ne bileyim. Alice Harikalar Diyarında diyeceğim.
Alice Harikalar Diyarında müzikal film sorduk. Alice Harikalar Diyarında var mıdır? Çok haklısın, bir müzikal ama filmini soruyoruz. Müzikalin filmi. La La Land, müzikal film. Moulin Rouge. Sonra bir an senin gibi yaptım. Öyle bir gaza geldim ki. Bora sen değil.
Ee, Mamma Mia.
Mamma Mia, yüz.
Ben de Mamma Mia.
Merve?
Ben Hairspray de olabilir diye düşündüm.
Hey.
Hairspray diye bir müzikal şey var.
Öyle mi? Aa, Koray?
Ben hala filmi hatırlamaya çalışıyorum o yüzden. <laughs> Yani cevap.
Sen neydin? Never Enough mıydı?
Evet, o şarkının olduğu film.
Bir an böyle evet.
Hugh Jackman'ın oynadığı.
Aa,